Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte forma göster. Evet arkadaşlar, bakın forma göstereceğim dedim ve birisinin arkasında ne yazıyor? Birisinin arkasında ne yazıyor? Hayır, hemen yapalım. O P T P T hangisi çıkar? Arkadaşlar bu çıktı. Bunu giyiyoruz. Arkadaşlar bakın Lionel Messi ve Barcelona. Evet. Şimdi de giyiyoruz. Evet arkadaşlar, giyindim.
Yok yok, gitmedi. Ben şurada bant bakıyordum.
Şöyle Barcelona.
Şimdi
Nike. Üstüm böyle. Böyle Messi yazıyor.
aynen sıra bekledim. Böyle şeyimiz var. Ayakta zor duruyorum. Her hafta mı gelip doktora aldılar.
Bir de kaç numara yazıyor siz görebilirsiniz. on mu ne?
Yarın sabah sonuçları.
Ee, siz görebiliyorsunuz, ben göremiyorum da. Yani on mu ne bir şey görünüyor. Lionel Messi buradaydı. Arkadaşlar şimdi Cristiano Ronaldo'yu göstereceğim. Evet arkadaşlar, Cristiano Ronaldo Al-Nassr böyle. Altta nasıl açılıyor şu ekran, bekleyin. Bir saniye, ekran açacağım da. Zaten bir şey değil arkadaşlar. Al Nassr göstermiyor. Sadece şöyle bir sarı bir işaret gösteriyor. Al Nassr göstermiyor çünkü bu kargodan geldiği için böyle olabilir. Arkasında yedi numaralı Ronaldo yazıyor. Evet arkadaşlar. Ronaldo böyleydi. Ben şimdi bekleyin. Ben arkadaşlar ben hangisini giyeyim? Lionel Messi Barcelona mı? Cristiano Ronaldo Al Nassr mı? Hangisi? Ee, tabii ki de ben karar veremedim. Siz yoruma yazın. Ben Lionel Messi'yi seçiyorum ve Lionel Messi'yi giyiyorum. Evet, evet arkadaşlar böyle gözüküyor.
Onunla karıştır.
Çok iyi oldu.
Karıştırıyor mu?
Şimdi parka ineceğiz. Görüşürüz arkadaşlar ve bay bay.
Annem.
Bir dahakine Beşiktaş'ı göstereceğim.
Annem.
Bay bay.